Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları ve sevgili yurttaşlarım. Zafer Partisi'nin haftalık basın toplantısına hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren her perşembe günü burada e, Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmeleri, Türk siyasetindeki evrilmeleri ele alacağımız basın toplantıları düzenleyeceğiz. Bugün ilk olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yıl dönümünü kutlamaktan kıvanç duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kıbrıs Türk halkının şerefli mücadelesine önderlik yapan Doktor Fazıl Küçük, kurucu lider ve kurucu Cumhurbaşkanı rahmetli Rauf Denktaş ve bağımsızlık mücadelesi uğruna hayatlarını kaybeden, şehit olan soydaşlarımızı saygı ve rahmetle anıyorum.